Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün bir dakika lan, hep bir dakika. Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Allah'ım yarışım bir öyle alalım. Arkadaşlar bugün sebeple e, komik video izleyeceğiz. Emre Özdemir gelmeyecek. Yani arkadaşlar Emre Özdemir falan gelecek. Gelecek de biraz, biraz yani bekleyeceğiz. Hafta ilerliyorum. Arkadaşlar yani bayağıdır uzun video yapmıyordum. Şu kameramı bir yapamadım ya, böyle iyi. Arkadaşlar eğer ki şu an odamda değil, normal odamdayım. Eğer ki arkadaşlar komik videodayız şu an. Arkadaşlar eğer ki beşten fazla gülersem yumurta yiyeceğim bunu yani çiğ bakın. Öyle bir çiğ ki. Neyse o zaman başlayalım. Evet, ilk videomuza başladık. Bu arada arkadaşlar hep durdurup konuşacağım o yüzden. Arkadaşlar böyle böyle de yok. Tamam arkadaşlar. <laughs> Güldüm bir. Bir sayım bir.
Bir şey soracağım. Şimdi at, inek, koyun, üçünün yediği ot, boku farklı. Neden?
Neden? Yorumlara yazın bunu. Bir videomu yorum, yorumlarına yazın.
Bu nasıl bir sevda böyle düşman başına? Gecem gündüzüm karıştı, döndüm şaşkına. Bir baktım ela gözüne, kara kaşına. Yandım eyvah eyvah.
Arkadaşlar neden böyle hep durdurduğumu söyleyeyim. Sesim hiç gelmiyormuş o yüzden. Bazen nerede arkadaşlar diye konuşabilirim, hoparlöre yaklaşıp.
Seksen dokuz, doksan, doksan iki. Bir kolda durursun.
Oha lan, nasıl çekiyor bunu? Eğer bunun ucundan bir şey çıkar vallahi gülerim bak. Böyle üstüne çıkıyor adam, gülerim.
Ha?
O
Parmaklarına durursun.
bu işte bir tane.
Maşallah maşallah. İlhan dostun görmesin bunu. Ne dursun he? Aha, aha maşallah maşallah. İlhan dostun görmesin.
Arkadaşlar ben bir şey böyle böyle lop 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 bir şey anladım da boş verin, sıkıntı yok. İki oldu. Alın alın. Oh! Arkadaşlar ben bu kadar zor olacağını bilmiyordum. Üç oldu.
Geçenlerde bir ayakkabı aldım. Ayakkabıcı dedi ki e, abi dedi ilk hafta sıkabilir dedi ayağını dedi. Ben de ilk hafta giymedim.
Dört tarafı kareyle kaplı yer.
Ağlan. Şey Olcan Eren özleyenler.
Deniz. Bir küçüğü. Göl. Bir küçüğü. Aaaa! <laughs> Leğen. Pas.
Onun Allah belasını versin abi. doksan beş aldım, altmışı indirdi. Böyle bir şey var mı? Neymiş, kopya çekmişim.
Çektin mi?
Çektim abi.
Anne. Kız arkadaşım nerede benim? Ananın amında. Ananın amında kız arkadaş.
Arkadaşlar telif atmayın ya.
Eee şeyimdeymiş işte aslında.
Bana
Şey.
Da inşallah bir şeyler kalır sonrasında.
Tamam bir ta gülmeyeceğim.
Ben de yerim. Çünkü çok acıktım şu an.
Oğlum yarın akşam çok eğlenceli.
Çok eğlenceli olacak oğlum.
Lan ne gireyim lan?
Sen evlisin olmaz.
Lan izin aldım oğlum, izin aldım ya. Vallahi kaçacağım ben en sonunda bu evden kaçacağım yani.
Kaç gel kanka bize.
Müge Anlı sezon finaline girsin öyle. Buluyor ne yapayım?
Bu telefonu İzmit tramvayında buldum. Telefonun değeri yaklaşık üç bin lira. Amına kodumun oğlu, biraz dikkat etsene. Ba anana babana da mı acımıyor?
Sen ya bu trip mi atıyor bu, Allah Allah.
Fenerbahçe.
Sen sen trip mi atıyorsun sen?
Sanki bir...
Afiyet. Afiyet olsun.
On tane şey söylüyor. Dokuzu yalan, biri de şüpheli.
Arabası uçan teneke, tüp taktırmış aslasın diye. Dolaşıyor bizim alemci Ali dayı. Ali dayı, Ali dayı. Gece
Efendim, gelecek nesillere bir öneriniz var mı?
Gelmesinler. Gelmesinler, gelmesinler.
Bünyamin seviyor musun? Sesli söyle Bünyamin. Yok. Sevmiyorsun değil mi? Al işte sevmiyor.
Urfa sana küsmüş.
Bu arada ilk defa yatarak video çekiyorum. Hastayım çünkü arkadaşlar, kusura bakmayın.
Nasıl? Çok iyi olmuş ama ananı avradını sikeyim. Ayağını amına koymuşsun adamını sikeyim hocası.
Geçmiş olsun. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Allah razı olsun senden de. Çok güzel yapmışsın. Hoca yapar da iyi yapmaz.
Adam pembe.
La bak bana el artistlik yapma. Sen ben kim olduğumu biliyor musun lan? Yo kimsin? Ben Bağcılar çocuğuyum. Ya bu orospu çocuğu.
Arkadaşlar yanlışlıkla bir yanlış anlaşılma olmuş. Arkadaşlar böyle çıkıyoruz diyor. Hastayım ya. Başla şu video.
Hoca yapar da iyi yapmaz. La bak bana el artistlik yapma. Sen ben kim olduğumu biliyor musun lan? Yo kimsin? Ben Bağcılar çocuğuyum. Ya bu orospu çocuğu.
Ananı güldü. Güldüm. Neyse arkadaşlar bitsin, kafa kıracağım. Yiyeceğim. Kırmaya gidelim hadi ya. Zeynep abla. Arkadaşlar Zeynep ablamın sesi. Şimdi bunu kıracağız, balkonda yapıyorum. Yemin ederim burada bak. Bak çok kötü. Burada burada vallahi burada. Yemin ederim burada. Nasıl yapacağız bunu? Durun yapıp geliyorum. Bak. Bak, bak dur elimi alayım. Bak. Bak elim. Elim burada. Gidiyorum. Siktir ya. Elimle alayım bir. Siktir ya Allah'ım şaka gibi.
Ya yemin ederim çok kötü. Kaçtım. Bir dakika biraz net gözükür ya. Arkadaşlar vallahi burada bir yerde bak. Dur elim bak, elim burada. Elim. Şimdi. Hep yere döküldü. Bir daha alıp geleceğim. Arkadaşlar mal mal gittim yere döktüm. Bok gibi. Bok gibi tadı. Biri de buraya döküldü bakın. Aga ya Rabbim ya Resulallah ya. Neyse. Şu biz bir temizleyip geleyim ben be. Evet, sabitleyelim kamerayı. Şuraya. Allah'ım yarabbim. Kabuğunu da attım aşağı. O neydi lan? Açtırdım be. Evet. Arkadaşlar. Bok gibi tadı vardı ama kusura bakmayın. Yedim. Hoşçakalın, bay bay. Anne.